İnsani yardım eli olarak biz bu işe gönül vermişiz. Kendi ekibimiz olarak güçlü hissettiğimiz anlarda biz böyle bir yola başvurduk. Sizin sayenizde, Sayın Vekilimin sayesinde bu olumlu gelişmeleri de imza altına almak bizim için gurur verici bir şey. Sizin için size teşekkürlerimizi sunuyoruz. Burada emeği geçen herkese saygı ve selamlar. Teşekkür.
Allah razı olsun.
Bir derneğimizin, ordumuzun eğitim anlamında bir ihtiyacını gidermek üzere Fatsa'mızın yoğun bir bölgesinde, Dolunay bölgesinde inşallah güzel bir çocuklarımız için, geleceğimiz için güzel bir yatırım için Bismillah diyoruz. Öncelikle dernek başkanımıza, yönetimine ve bu süreçte Sayın Valimize, Milli Eğitim Müdürlüğümüze, arkadaşlarımız istişare sonucu önemli bir süreç kaydettik ve inşallah bugün imza töreninde buradayız. Ben emeği geçen başta Sayın Valimiz ve derneğimizin tüm katkı veren kamu kurumlarımıza teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Okulumuz Ordu ilimize hayırlı olsun şimdiden.
Bugün Ordu için yine güzel ve anlamlı günlerden biri. Sağ olsun değerli milletvekilimiz Ergün Vekilimizin vesilesiyle çok değerli bizim İnsani Yardım Eli Derneğimizin kıymetli Ekrem Başkanımız Ferit Beylerle beraber güzel bir birliktelik doğdu. Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde 2 yıl önce 66 okulumuzun deprem riski vardı ve bu Ordu genelindeki deprem riski olan bütün okullar yıkılmıştı. Bugüne kadar 51 okul 718 derslik yapılmıştı devletimizin ve hayırsever vatandaşlarımızın katkılarıyla. Tabii çok da değerli bir İl Milli Eğitimimiz var, güzel bir Milli Eğitim camiamız var. Bugün Sayın Vekilimizin ve kıymetli dernek üyelerimizin, başkanlarımızın destekleriyle 24 derslik okul Fatsa ilçemize yapılacak, Dolunay bölgemize. Bu da 742 dersle tamamıyla tekabül ediyor. En güzel taraflarından bir tanesi de bugün 52. okul. Ordumuzun da plaka kodu 52. Biz vesile olanlardan, İnsani Yardım Eli Derneği Başkanı, yönetimi ve hayırseverlerinden, kıymetli Ergün Vekilimizden, İl Milli Eğitim Müdürümüzden, burada okul inşaatında çalışacak olan işçisinden mühendisine kadar kimin emeği varsa Allah hepsinden razı olsun. Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Hayırlı kazançlar diliyoruz. Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Cümlemizden inşallah.
Ordumuza, çocuklarımıza, gençlerimize. Allah hayırlı versin. Allah razı olsun.
Teşekkürler Sayın Valim.
Sayın Vekilim çok sağ olun. Başkanım.
Herkese teşekkürler.
Allah razı olsun.
Cümlemizden Sayın Valim, Allah'ın izniyle çok sağ olun.
Sizleri tanımak da büyük bir onur bizim için.
Gerçekten bizim için de büyük bir şeref.
Başlayalım.
Sizler gibi değerli bir büyüklerimiz gerçekten çok çok sağ olun.
Allah saygınızı artırsın.
Amin inşallah.